Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine polis amcaya yakalandık. Kuzenimle beraber buradan kaçmaya devam edeceğiz. Başlıyoruz. Kolay seçin ya. Kolay olsun. Ay. O Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Hadi başlayalım.
Ya eşofmanın da yakıyor ya.
Ne?
Senin eşofmanın yakıyor.
Nasıl ya? Daha yeni aldım.
Yakıyor yakıyor.
Daha yeni aldım.
Ne anlamda olduğunu anlamadın mı?
Roblox.
Yakıyor.
Heh.
İyi yani. Yakışıyor sana.
Vallahi mı?
Hmm. Dur ya. Üf, ne oldu az önce?
Uçuyorum.
Ne? Ne oluyor? <laughs>
Uçuyorum, bakar mısın?
Tamam dur bakacağım.
Ana gitmiş. Gel, gel. I believe I fly.
Ben burada niye hep ölüyorum ya? Hala alışamadım ben bu.
Pat.
Hep e, şey gibi düşüyorum. Ömer Halis gibi sonda ölüyorum hep. Ben zoru mu seçtim? Yok ya, ne zor.
Bir kere bitirmiş.
Beni yap, beni yap, beni yap, beni yap, beni yap.
Ne alaka? Bak oğlum, ucundan zıpla, ucundan.
Zıpladım oğlum. Şuradan geçiyoruz, buradan geçiyoruz.
Şimdi uçuyorum bak. Niye ona bastın?
Dur.
Uçuyordum. Ne güzel.
Az önce gördüm ki ben seni. <laughs> Oh, oh, ayağım gitti.
Çok kasıyor.
Öldüm.
Geçtim.
Benimki çok kasıyor abi.
Benimki de. Çok kasıyor oğlum, bu ne?
Üf, bu ne ya? Donup duruyor.
Gelme posur. Ay pis. Ya bu ne ya?
Ben de geliyorum dur.
Allah'ım ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Azra gelmeye çalışıyor. Mükemmel bir atlayış. <laughs>
Ne oldu? Şişkoluğun da bir sonu vardır yani.
Aynen. Şişkoluğun bir sonu var.
Birazcık diyet yapsan.
İyi.
Püf. Püf koktu. <laughs>
Bir dakika, hangisiydi unuttum lan. Şu muydu?
En sondaki.
Bu ne lan? İyi, hepsi diye bastım.
Bakayım.
Sonuncuya bak.
Iy.
Sonuncu. Şu iğrenç ya.
Üf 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 üf.
Kaka kaka.
Tek bu kaldı. Aha buldum. Hatırlayamadım çok fazla ya. İttin beni oğlum.
Özür, özür kanka, özür, özür kanka, özür, özür kanka, özür. Dur. Hop.
Kaç kere özür diledi farkında mısın?
<laughs> Arkadaşlar yorumlara yorumlara yazmayı unutmayın.
Chat'e yaz.
Kaç tane dediğimi. Yorumlara yazın. Kaç tane dediğimi.
Yorumları yazın diyor. Chat'te yaz, chat'e.
Chat'e yazın.
Aa şimdi bütün <laughs> bütün kralanları gördüm dedi.
Ana.
Ananı.
Bu ne lan? İskelet moduruna dur.
Huy.
Hop.
Huy. Huy.
Öldük.
Huy.
Ama ben iğneye basmadım ki abi ya.
Haydi acı, haydi acı, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hop çıkayım şöyle. On.
Bismillah, geldin mi lan sen? Ne zaman geldin? Chatten yaz, chatten. Chatten yaz. Ne söyleyeceksen. Öldüm. Acele ettim.
Çete.
Allah! Ya bu ne?
Vurdum artık.
Hehe yazmış.
Hayır hayır hayır.
Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya geçelim. Hehe yazmış bir de. Arkadaşlar. Aha geçtik onu. İlk bitiren kazanır, tamam mı?
Ya haksızlık bana ne ya, bekle.
Tamam.
Üf. Ben sanki parkuru binlerce kere oynadım.
Şuraya açış yaptık. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bu oyunu hiç bitiremedim.
Selam. Ben de ışınlandım. <gasps> Gel bebe.
Ölüyordum az daha.
Bunu yapar mısın?
Ölüyordum, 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 ölüyordum.
Bunu yapar mısın Eser?
Evet arkadaşlar. on ikiye geldik.
Ya birisi, birisi Türk var mı yazmış? Var yazalım ha.
Chat'e ne yazdın ya? üç harfli. Evet. Beni bekle lan oğlum.
Zıplamadım gitti lan. Ya of ya. Bir kere şansım geliyor, bir kere şansım gidiyor.
Bakayım ne yazmış. Var.
Şey Türk var mı yazmışlar? Of yazmış. Of.
Kim?
Bin tane F yazmış.
Yazmış. Of yazmış.
üç tane yazmış.
Abim oyunda. Abim oyunda.
Eser oyunda.
Hira oyunda değil.
Her şey yolunda.
Hira oyunda değil.
Oha.
<laughs>
Hayır, en sonunda ölmek nedir kardeşim?
Abim geçti oraya. Çok basit ki. Ben de geçerim. Sanki basit değil ki.
Yatak odası mı? Hadi yatalım.
Siz burayı nasıl?
Ya bu nasıl yatak odası ya?
Hem eğlenceli hem daha güzel. Hem geçebiliyorum hem de.
Neyse alalım. Düşün mü? E düştüm, ne olmuş?
Hira. Ben çocuk olduğum için bana eğlenceli.
Bekle.
Efendim.
Şimdi. Şimdi buldum, ne olmuş?
O o oh. Oha yani ben de yani böyle kızım ama geğiriyorum yani.
Düştüm.
Hira senin üstünden girdim.
<clears throat> Eser beni bekle. Gıh.
Senin tabletin kırık.
Ananki senin ananki.
Gırım. Gırım gırım.
Ne alaka?
Gırdın mı? Gırdın mı?
Ben kırmadım. Sen kırdın.
Hayır ben de kırmadım.
Bak.
Sen kırdın.
Ananki.
Bak o en sondaki babiş bak böyle yapıyor. Hmm. Bak böyle.
Eser az beni bekle.
Az be.
Hapşu.
<laughs> O nasıl hapşırma?
Hapşu.
Yaşa!
Hapşu. Neyse çete yazın, çete.
Babaannemin haçkı. Bizim babaannenin hapşırısı.
Yaşa!
Eşyol eşek hapşır.
Evet geldik buraya ve düştük. Çok güzel bir şey oldu.
Ya en sevdiğim. Aa en sevdiğim yer. Burada hep zıplamak gerekiyor nedense.
Çete ne yazıyorsan yaz. Hira da gelmiş, Ömer Nas da gelmiş.
Herkes gelmiş, sonra toplamış, sonra şaka yapmış, osurarak geçmiş.
Tayfa geldi, tayfa. Ya en sonunda ölmek de kardeşim ya.
Ne? Bura mı yani? Çok kolay burası.
Ya of yazmıyor ya.
Ne yazmış? Bari. Bari. <laughs>
Şuraya da geçen bari yazdım.
Aha gelmiş. Zorluk.
Şapşik geldi, şapşik. Şapşik Azra geldi.
Düştü abi.
Takma adıyla Jackie geldi.
Ben neredeyim? En sondayım. <laughs>
En sonunda mısın?
Evet. Buraya geldik.
Evet.
Ah, ah.
Bir sus.
Evet. Hop hop.
Hapşır.
Hap hap yedim.
Değerli değerleri
Küçüklüğümüzdeki izlediğimiz filmleri hatırlıyor musunuz? Hapşu. Ç- e, T R T Çocuk'ta en sevdiğim şeydi.
Hapşu.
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 Ha ha hapşi.
Hapşu.
Ha ha.
Hatırlamadım.
Bir kere biz de, de e, Ensarlar'da küçüklüğümüzü izlemiştik. Hatırlıyor musun?
Seni yakalamıyor.
Evet.
Ben üçünü de yaptım.
Yakalıyor. Biliyorum.
Beni bekle oğlum.
Gördün mü küstüm. Hı yaptı.
Tamam şurada bekliyorum. Dur şunu da çıkayım. Heh.
on yediye geçti kız.
Hı.
Şimdi öl.
Cüce.
Gelecek mi?
Cüce.
Geliyorum.
Deve. Cüce. Bana.
Ensar, heyo. Bana bak heyo. Heyo.
Heyo yazıyor, heyo. Tik.
Heyo.
Tik beni yedi sandım lan. Ya bunları kapatmamıza gerek yok. Niye zıplamadık biz?
E, zıplayınca da gidiyorsun.
On.
Biz ırmakta denedik, zıpladık, öldük.
Buradan gidiyordu. Ensar bravo sana. Öldürdün beni yavrucuğum.
Teşekkür ederim, öldürmüşüm. Heyo yazmış.
Ya. Her gün hello, hello, hello.
Az bir beni bekleyin daha. Ben seni bekledim.
Tamam, labirentte bekliyorum.
Ami eşik gücü.
<clears throat> Labirent mi?
Hmm.
Ya bu en sağ bak, ben burada
Evet.
Heyo heyo.
hep ölüp düşü düşü gidiyorum ama şimdi olmadı. Ziyafet.
Kafam acıdı.
Kafa ne?
Kafa? Şuradaki kafa. Azra kafamı kırdım.
Nerede?
Azra.
Aa ben de kafamı kırdım az önce. Demire çarptım.
A a a a a a a a.
Oh! Oh canım acıdı. Canım gitti.
Bu ne lan? Ya hatırladım ya, hiç sevmiyorum.
Uf, ben bunu geçemiyorum. Hiçbir şekilde.
En sevdiğim yer.
En gıcık olduğum yer.
Buna alışmak
Ben buranın hiçbir yerini geçemiyorum.
Tek hamlede geçiyorum.
hiç ölmeden geçiyor.
Geçtim vallahi lan.
Geçtin mi?
He.
Vallahi.
Geçmiş. Hira tehlike geldi.
Geçmiş.
Ya benimki zıplamıyor ki hiç yukarı.
Şimdi zıpla.
Yemin ederim ki zıplamıyor.
Bismillah. Ve zıpla. Kafamı kırdım.
Hala ben en başta.
Buraya geçebilirim, geçebilirim, geçebilirim.
Bu ne ya? Rüyada mıyım ben? Hey! Bu ne?
Şişko.
Teyze. Teyze. Sesine garip.
Kendi polis amcasını bırakmış, teyze olmuş.
Aynen. Gelme oğlum. Hapisten kaçtım şimdi, sen de başlama.
Ben hala ben hala en baştayım.
Lan yürü git. Oh kafamı. Lan yürü git. Kafamı kırdın.
Ensar geç olma sanırım.
Ah kafam kırıldı.
Domates
Ensar geçtim.
Ah! Kafamı kırdı.
tabanca yapıştırdı.
Neredesin Ensar?
Önümü göremiyorum.
We have I can fly.
Sen videoyu durdurdun mu?
Yo. Gelme abi.
I can fly.
Oh kafamı kırdın kaf.
I believe I can fly. Ben uçuyorum burada.
Mal.
I believe I can fly. I believe I can fly. Aa, bir yere girdim. Havalandırma. Vay canına, ilk defa görüyorum.
Büyük bir şey at. Büyük bir şey.
Bu ne lan?
Bazuka. Büyük bir şey at.
Mesela salata at.
Büyük bir şey diyorum ben sana. Büyük büyük.
Tava at mesela.
Ensar ne yapıyoruz ben? Ben hiç buraya geçmedim.
Aha patladı.
Geçmedim hayatımda şurayı. Ben bunu bitirdim.
Bu ne?
Öl.
Bazuka. Yemek bazukası.
Onda bir şey yemek.
Ona at ona.
Nasıl atılıyor?
Vur vur elinle vur.
Dokuz.
Dokunuyorum.
Vii.
Çünkü can var onda.
Uçacağım şimdi. Ama kendisi bırakıyor.
Daha canı çok. Daha canı çok.
Oha ne güzel zıpladım. Bam bam. Ya çok kastı.
Öldüğümde yeniden bir şey oluyor, canı fulleniyor. Hı?
Ha.
Evet.
Hareket ne?
Ben bunu nasıl yapacağım ama?
Yaparım.
Ya bu ne ya? En sevmediğim yer.
Benim ev sevdiğim yer. Çok basit.
Plaza.
Bak tek de geçeceksin abi.
Nereden biliyorsun? Oha lan.
Uf, Ensar şunu geçsene.
Yok.
Neredesin?
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bunu tek de geçemem abi ben.
Nasıl geçemezsin?
Ensar. Az bir beni gez. Şey yapsana.
Sü.
Sonra gelemedim mi?
Sü.
Çünkü bak böyle hala. Bir saat sonra.
Aha geçtim.
Sen istersen abinin üstünden.
Aha burası nasıldı ya?
Benim üstümden girme, abinin üstünden.
Okla gösteriyor şu. Heh şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Şuradan çıkacak.
İkimizin canı da aynı gidiyor.
Şu an canım full.
Oh gitti. Oh.
Planlarını burada.
Canım bir kala öldü.
Oğlu açık açık. Zıplıyor.
Düşün diyor. Tamam. Oh. Oh.
Ensar az bir
Zor etti.
az bir beni bekle ya. Kaçtasın?
Sen?
yirmi iki.
Beklesene.
Adam oyunu bitirmiş iki kişi.
İki kişi yirmi dörtte aynen bitirmiş.
Ben bu, bu oyunu yüz kez bitirdim.
Ben de.
Abim yedi kere.
Ben ilk defa şu şeyi geçtim.
Anımı bile hatırlattı. Anımı bile hatırlattı.
Bunda ne yapacağız?
Hatırlayacak mıyız?
Bir de bunda ne yapacağız? Bilen var mı?
Oha! Abim nasıl geldi? Ne yapayım?
Balık beynini kullan.
Yapsana.
Hangi oyundansın sen?
Bu firavun ya hiçbir şey beceremiyorsun.
Ha. Ver yapayım. Abim oyunu bitirdi.
Aa çok basit.
Bitti.
Abim oyunu bitirdi.
Bitti. Yine aynı bitirdik.
Oyunu bitirdim ki ben. Esra ben senden önce bitirdim ama. Anımı bile hatırlattı bunu bitirmek. Abim tamamen bitirdi bak. Ben de tamamen bitirdim. Bak.
En sonunda bir tane daha parkur var, çok kötü.
Ben oraya geçtim ki ama oradaki burada yine parkur geçtim.
Aynen çok.
Aynen, aynen.
Abim dokuz kere geçti. Ben yüz kere.
Ah kafam.
Yo dokuz kere.
Kafamı öldürdünüz. Duvara çarptı.
yüz bin dokuz yüz doksan bin sonsuz trilyon.
Şimdi de çarptı.
Yok bir trilyon.
Ben ne kadar büyük? bin dokuz yüz sonsuz dokuz yüz doksan trilyon.
Nereden çık? Hayır öyle yapmayacağım. Azra abla ver ben yapayım. Hile buldum.
Neylesi?
Nasıl hile?
Bulamamışım.
Azra abla.
Hı.
Bak şu şu yandan gideceksin. Çok basit.
Ya.
Sonra bak getirdim seni.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Ya of gıcık adam.
Öyle değil, onları al. Lan benim tablet kapanmış ya. <laughs> Farkında bile değil misin? Değilim.
İşte Pınar, çok Pınar.
Ay yavrum. Ay yavrum. Senin üstünden gidiyorum yine. Anlamıyor musun?
Oh canıma değsin.
En sen üstünden.
Bu baklava fıstık yapıyor.
Baklava.
<laughs> Dans ediyor bu.
Baklava yiyen. Oraya koy demez.
<laughs>
Sallanıyor deprem gibi.
Ne yapıyorsun? Kars'tayla da yapıyorum. Ben dedim Kars'ta Kars'tayla ve Efe Berke'de
Oraya koyacağım onu. Oraya oraya.
Ya niye zıplamıyor gıcık çocuk?
Oradan değil, aradan. Aradan.
Öyle yapmayacaksın.
Hayır.
Tamam verin.
O aradan.
Nasıl geçeyim?
Hayır.
Aa! Hile yaptı.
Öyle değil. Öyle değil.
Hile yaptı. Oradan geçebilirsin. Hile o. Hile yaptım.
Yeah. Onlara bile gerek kalmadı.
O delikten geçebiliyorsun. Oh! O bitirdi. Boss'un kollarına vuracaksın. Tamam mı?
No.
Bizi yani yakalamak için bu
Balık beynini kullan.
Balık beynini kullan.
kadar şey yapıyor. Oo.
Balık beyninin hiç balığı, balığın beyni hiç yok. Söyle.
Var.
Canım bir fullensin çünkü sıfırdı.
Senin beynin. Ay nasıl laf attım. Balığın beyni yok dedi Hira.
Bak sen üstünden gittim, ne oldu?
Bizim bayığımız var biliyor musun?
Azra.
Maviye baş.
Azra.
İkiye baştım.
Ya. Mal adam.
Ne oldu, buradan geçemezsin. Ono.
Hira sen bu hileyi biliyor musun? Oha, hileyi yaptım. Tuvaletten atladım buraya bak. Hira. Hı hı.
Evet.
Ben kaçtayım şu an?
Ya Allah'ım sen bana.
Ben şu anda kaçtayım? Ha?
Bir.
Şimdi? Ersa bunu yapar mısın?
İki.
Ben bunu yapamıyorum.
Ne yap?
Buraya mı? Evet. Sen de benim tablette dur.
Ya yeniden başlayacak. Ölmemem lazım.
Kaçar ben. Kaçar buradan.
Ya zıpla kardeşim, zıplasana.
Army eşit. Army eşit.
<laughs>
Ya bu çok zor kullanılıyor.
Geçince haber vereceğim. Evet arkadaşlar, geçtim sonunda. Ve bitti. Ay.
Full canla gidiyorum şu anda. Dur. Az canım kaldı.
Bunu seçince kendini görünmüyorsun ya. Baksana.
Ay.
<laughs>
Abi kafama vurma, acıyor ya.
Boss'u öldürdüm, şimdi bundan mı gideceğim?
Ölmedim hala.
Ee, ı-ı.
Püh maşallah. Bir elamet gelmiş. Huy.
Oha cidden mi?
Abi yürümüyor ya.
İlk defa bitirdim lan.
Ver ben yapayım. Ay ben de yapamadım. Anne.
Ben şimdi...
Aşık kaçır.
Evet arkadaşlar.
Gerçek olarak.
Şimdi Azra'yı trolleyeceğiz. Bakalım nerede?
Of ya nasıl yapacağım ben şunu? Zalim, zalim şey de iyi ki de gitti ya. Sonunda öldü şu şey.
Ya ne oluyor?
Aç şunu abi. Ben açacağım, sen görürsün.
Evet arkadaşlar, sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bye. Bye.